Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda Mü'minun suresinin başında yer alan müminlerle ilgili özelliklerinden, özelliklerden birine göz atmaya çalışacağız. Bu surenin başındaki ayetler ideal bir müminin özelliklerini sıralıyor. Bizim bugünkü programımıza konu teşkil eden özellik ise üçüncü ayette yer alan onlar boş şeylerden yüz çevirirler şeklindeki nitelik. Onlar boş şeylerden yüz çevirirler. İşte bu ideal müminin nitelikleri arasında. Boş şeyler dediğimiz zaman hemen bunun zıt anlamında dikkate alırsak konu daha rahat anlaşılır. Boş, anlamsız, amaçsız şeyler, bunun zıttı hikmet. Mümin hikmetle dosttur. Bunun tersi olan boş, anlamsız, amaçsız, yararsız olan şeylerden de uzak duran bir insandır. Nitekim bu ayet-i kerimede, bu ayet-i kerimelerde müminlerin özellikleri sıralanırken bir yandan onların yaptıkları işler, yakın oldukları şeyler, bir tarafta da yapmadıkları ve uzak durdukları şeyler anlatılır ki bunların başında da boş şeylerden yüz çevirmek, en başında da boş şeylerden yüz çevirmek şeklindeki bir davranış sayılıyor. Bu aynı zamanda Kur'an-ı Kerim ile kainat arasındaki bütünlüğü de dikkatimize sunuyor değerli izleyiciler. Zaman zaman temas ettiğimiz gibi Kur'an ve kainat bir varlığın iki tarafı ve birbirine tefsir eden iki kitap. Gerek Kur'an'a gerekse kainata baktığımız zaman her ikisinde en önemli özelliklerinden birinin, belki başta gelen özelliğinin hikmetli oluşları dikkatimizi çeker. Kur'an zaten bir sıfatı da hakimdir. Kur'an-ı Hakim, hikmet dolu Kur'an'dır. Kainatta tepeden tırnağa, zerrelerden bütün galaksilere kadar her varlığıyla pek çok yönlerden sayılamayacak kadar çok hikmet eserlerini önümüze serer ki zaten bizim bilimler dediğimiz şey kainattaki bu hikmetlerin, hikmet eserlerinin bir nevi okumalarından başka bir şey değildir. Biz görebildiğimiz kadarıyla, bu hikmet eserlerinden okuyabildiğimiz kadarıyla bilimleri düzenliyoruz, ortaya çıkarıyoruz. Tabi bu hikmet her iki anlamda da, gerek Kur'an açısından gerek kainat açısından boş ve anlamsız şeyleri, amaçsızlığı bütünüyle reddeder. Yabancı bir madde olarak bünyeden çıkarır, atar. Kainat bünyesinden reddettiği gibi kainatla ve onu tefsir eden Kur'an-ı Hakim'le uyum içerisinde yaşayan bir mümin de hayatından hikmete aykırı olan şeylere bünyesine aykırı olarak bulup reddetmesi gerekir. Çünkü insanın burada yine iki şekildeki esma ilahiyeye, iki şekildeki aynadarlığı karşımıza çıkıyor. Bir yandan ilahi isimlerin tecellilerini kendisi bir aynalık ederken, aynı zamanda o isimlerin gerektirdiği şekilde davranmak suretiyle bir başka yönden o isimleri yansıtır. İnsan kendi yapısı itibarıyla kainattaki diğer bütün varlıklar gibi tepeden tırnağa hikmetle düzenlenmiş bir sanat eseridir her şeyden önce. Hatta diğer bütün varlıklardan çok daha fazla, belki bütün kainatın özetini kendi içerisinde toplayan bir hikmet şaheseridir. Yüzlerce, binlerce özelliği bir yana, onun sadece konuşma ve düşünme şeklindeki melekelerini bir e, dikkate alacak olursak, nasıl bir hikmet eseriyle karşı karşıya kaldığımızı, aynaya baktığımız zaman kendimizi nasıl bir hikmet eseriyle karşı karşıya bulduğumuzu tasavvur edebiliriz. Şimdi bu durum insana kendi davranışlarında da hikmet eserlerini göstermek, Allah'ın hikmetine ayna olmak, Hakim ismine mazhar olmak noktasında bir yükümlülük de getiriyor değerli izleyiciler. Bu işte ikinci yöndeki aynadarlığı. Çünkü bir insana bakan, bu kainata ve bir de insana bakan bu insanın boş yere yaratılmamış olduğunu görür. Bir bal arısının veya en basitinden bir hava zerresinin bile kaç tür işlerde kullanıldığını, akla hayale gelmeyecek, insan tasavvurunu zorlayacak kadar çeşitli ve hikmetli işlere en mükemmel şekilde görmek üzere düzenlenmiş olduğunu dikkate alırsak, insan gibi en mükemmel varlığın bu alemde çok önemli işleri yerine getirmek üzere var olmuş olduğunu, var edilmiş olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. İşte insanın bu üstün yapısı onu anlamsız, boş, amaçsız ve faydasız şeylerden uzak durmaya sevk ediyor. Çünkü kainatta insandan başka diğer varlıklardan bu şekilde davranışlar sergileyen, anlamsız şekilde var olan, amaçsız şekilde var olan, hikmetsiz şekilde yaratılmış hiçbir şey yok. O zaman insan kendi hayatından beklenen bu amaçları yerine getirmek için boş olan şeylerden durabildiği kadar uzak durmak zorundadır. Yoksa aleme ters düşer. Nitekim kainatı tefsir eden Kur'an-ı Kerim bunu vurguladığı gibi sevgili Peygamberimiz de bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmak suretiyle aynı manayı vurgulamıştır. Buyuruyor ki Peygamberimiz, Kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir. Kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir. Evet, insanı insanlığına kavuşturan şey zaten onun Rabbine olan nispeti, bağlılığı, imanı ve İslamiyet'i. Ve bu imanda ve İslamiyet'te ne kadar gelişirse, ne kadar terakki ederse o güzellik nispetinde hikmete yaklaşmış, hikmet eserlerini kendisine göstermiş ve kendisini ilgilendirmeyen amaçsız, boş, yararsız şeylerden kendisini uzaklaştırmış olacaktır. Tabi bu bizim bugünkü dünyamızda pek çok şeylerle adeta bir savaş halinde bulunmamız anlamına da geliyor değerli izleyiciler. Çünkü sıradan bir günümüzü incelediğimizde insanı hikmetli şeylere sevk etmek bir yana dursun, hikmeti çağrıştıran her şeyden olabildiğince uzaklaştırmak ve insan hayatını boş şeyler uğrunda telef etmek için her tarafımızın mayınlarla döşeli bulunduğunu görmememiz mümkün değil. Her anımız, her tarafımız böyle şeylerle kuşatılmış durumda. Sadece sıradan bir günümüzü şöylece bir gözden geçirmemiz bile bu manzaranın dehşetini bütünüyle önümüze koymaya yeter. Bu durumda tabii biz kendimizi çok ciddi bir muhasebe yükümlülüğüyle karşı karşıya buluyoruz değerli izleyiciler. Yaptığımız her şey, ilgilendiğimiz her şey, merakımızı çeken her şey şöyle bir ciddi bir muhasebeden, bir sorgudan geçmek durumunda. Bunu öğrenmesem ne kaybeder, ne kaybederdim? Bunu öğrenmekle ne kazandım? Bunu yapmakla ne kazandım? Bunu yapmamakla ne kaybederdim? Gibi sorular ışığında günlük hayatımızın bütün saatlerini, belki bütün dakikalarını ciddi bir muhasebeden geçirmek herhalde bizim, bize bir mümin olarak, bir Müslüman olarak ve şu ayetin müjdesinden bir pay alabilmek için bize en başta gerekli olan şeydir diyebiliriz. Çünkü hayatımıza bir defa mümin olarak hikmetin girmesi, hikmetin yer etmesi gerekir. Hikmetin yer etmesi için de önce onu boş şeylerden boşaltmamız gerekiyor. Bunu en kestirme şekilde gerçekleştirmemizi sağlayacak olan sihirli bir anahtardan söz edebiliriz. Bu anahtar amaç belirlemedir değerli izleyiciler. Hayatımızın amacını belirleme. Çok basit, net bir çözüm. Dünyada niçin yaşadığını bilenler artık hayatlarının tümünü bu amaç uğrunda düzenlerler ve doğrudan yahut dolaylı bir şekilde bu amaçla ilgisi olmayan şeyleri hayatlarından çıkarırlar ve sonunda da amaçlarına mutlaka ama mutlaka erişirler.
Eğer erişemezsek, bunun iki tane sebebi vardır. Ya onu ya o amacı ciddi bir şekilde istememişizdir ya da o amacın gerektirdiği fiyatı ödemekten kaçınmışızdır. İşte burada bu dünyada Allah'ın hikmet kanunlarıyla uyumlu bir şekilde yaşamak isteyen ve Allah'ın rızasına ulaşmayı amaç edinen bir kimsenin de kendisine göre bu amaç etrafında hayatına bir düzenlemesi, ciddi bir muhasebe altına alması gerekecektir değerli izleyiciler. O insan, Allah'a iman ile intisap eden insan bir defa hayatını boş şeylerle çöplüğe çevirmeyecek kadar değerli, izzetli ve şerefli bir insandır. O hikmeti her şeyi kuşatan Rabbinin bu hikmetli kainat içerisinde bütün bu hikmet eserlerini en mükemmel şekilde okuyan bir mütalacısıdır, bir okuyucusudur. Onun en hikmetli eseridir, sanat eseridir. O kainatın en büyük ayetidir ve bu hikmetli Kur'an'ın da en anlayışlı okuyucusudur. Onun için bu ayeti bir daha gözlerimizin önüne bir ibret tablosu halinde koyarak hayatımızı her gün ama her gün yeni baştan bu ayetin ışığında sorgudan geçirsek yeridir. Evet, müminlerin özelliği onlar boş şeylerden yüz çevirirler. Böyle buyuruyor Müminun Suresinin üçüncü ayeti sevgili izleyiciler. Evet, bugünkü programımızda da bu ayet-i kerimeye bir ibret gözüyle bakmaya çalıştık. Daha başka programlarımızda yine daha başka ayetlere yine ibret gözüyle bakmaya devam edeceğiz. Hepinize hoşça kalın.